<laughs> Maşallah.
Oy oy oy. Oyna. Lorke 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 lorke. Salla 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 salla. Oh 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 salla salla. Oyna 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 oyna.
Oyna oğlum oyna. Oh oh.
Lorke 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 lorke. Hanım ey oyna. Oh oh oh. Ney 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 ney. Ayaklarını yap. Ayaklarını oynat. Oyna oyna ayaklarını oynat.
Asıl ev kızı orada. Ev kızına bak.
O da temizlik mi yapıyor?
Şey alın oradan alın.
Zeynep. Zeynep gel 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 gel.
Örtü düzeltti. Bak örtü düşmüş. Bak. Baba maşallah.
Oyna Ahsen oyna. Ney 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 oyna.
Bak. Allah seni.
Yerleştirdi bak yerleştirdi. Yerleştirdi bak.
Bak yaptım yaptım maşallah. Tamam işte. Oldu oldu Zeynep Melis.
Oldu bırak annem.
Oldu.
Gel.
Çok güzel oldu.
Gel bakayım.
Çok güzel oldu.
Gel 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 gel. Zeynep.
Ciciş.
Şimdi bebeği bak Zeynep bebişin elinden bak.
Zeynep. Ahmet de bakayım. Şş.
Aferin. Tamam bebişin elinden bak bebiş.
Ahmet der gibi Ahmet.
Ahmet de abi.
Şş, Ahmet de.
De. Şş. Bu kim bu kim? Bu kim?
Kim o? Kim o kim?
Kim? Kim?
Bu kim bu kim bu kim?
Ben kimim?
Bu.
Ben?
Bu kim?
O kim?
Ben? He? Ben kimim ben?
Tamam bu kim? Bu kim?
Ahmet.
Bu?
Ben.
Bu? Yenge.
Sağ ol Melekciğim.
Ben?
Yenge. Yerim seni ben.
Bir şey değil canım.
Abba.
Ben? Şş, bu.
Veysel Bey bir kadın ayarladı.
O?
O o o o o o.
Gelip bütün işi görüyor.
Bu kim? Ahsen nerede?
Anneanne. Anneanne de.
Hani açın? Suay Hanım nasıl razı oldu?
Ahsen nerede?
Hani açana.
Ahsen gel bakayım.
Sorsan gitmeyecekti.
Gel bakayım.
Ben zorla gönderdim.
Gel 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 gel.
Malum babam çok
Koş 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 koş. Koş. Aha Açan oradaymış. Koş. Oyna. Lorke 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 oyna. O hemen oynar.
Hadi oyna. Bak bak.
Oy oy. Nay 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 oyna.
Lorki lorki diyor bak.
Oy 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 oy. O o o o o.
Gel diyor sen de.
Eller eller hani ayaklar hani ayaklar. Eller havaya, eller havaya. Ahsen. Eller havaya. Oh oh.
Hemen geçmiş bile.
Eller havaya.
Neden? Veysel hiçbir şey sormadı. Seni zorlamadı. Gelip hayatını kolaylaştırır, gerektiğinde de sessiz sedasız çeker.